Birçok insan, ilmi kanunların tabiatta kendiliğinden var olduğunu, kainatta değişmez bir sabite olarak yaratılmaksızın müstakil olarak mevcut bulunduğunu zanneder. Hatta öylesine kadar ki, ilmi ilah yerine ikame edenler dahi vardır. Alim, belli bir veya birkaç alandaki ilmi bilen, ilmi bilgileri arttıran, Allah'ın yarattığı ilimleri ve ilimlerdeki kanunları keşfeden kişidir. Halbuki, Allah tüm ilimleri yarattığından ilimlerin tamamı mahlûktur. İlmi kanunların hüküm sürmesini sağlayan da O'dur. Suyun 100 derecede kaynamasını sağlayan, elektronları atomun çekirdeği etrafında döndüren kimya ve fizik kaidelerini yaratan hep Allah'tır. Bu yaratılmış ilmi kanunlara kainat kanunları diyoruz. Zira kainatın her yerinde yürürlüktedirler. İlim, yaratıcı tarafından yaratıldığından ilimde muhteşem bir sanat görülür. Zira O, her yarattığına bir sanat, ihtişam ve güzellik nakşetmiştir. Bunun için her ilim, bu muhteşem sanatta bir yolculuğa çıkarır. Alimlerin, bilginlerin, uğraştıkları ilimden büyük zevk almalarının sebebi budur. Fizik alimlerinden Newton'un derin imanı, Faraday'ın çalışmasına son noktayı koyduktan sonra, artık yaratıcının muhteşem sanatını seyredeceğim edemesi, aynı huşu ve zevki yakalamalarındandır. Tüm kainatta, kainat kanunlarına göre işleyen, temel kuvvetlerin üzerine kurulmuş üstün bir tasarım ve kusursuz bir nizam hüküm sürmektedir. Bu nizamı kuran ve her şeyi kusursuzca yoktan var eden O'dur. En küçük kuvvetle yıldızları yörüngelerinde tutan, en şiddetli kuvvetle küçücük atomun çekirdeğini kaynaştıran alemlerin Rabbidir. Bütün kuvvetler O'nun koyduğu ölçülere göre hareket eder. Isaac Newton bunu şöyle ifade eder: "Tüm gök cisimlerinin harika sistemleri yalnızca akıllı ve güçlü bir varlığın kudretiyle sürebilir. Bu varlık her şeyi yönetir, o Tanrı'dır." Ünlü fizikçi Paul Davies ise, kainattaki fizik kanunlarının bu tespit edilmiş ölçüleri karşısındaki hayranlığını şöyle ifade eder: Ve insan kozmolojiyi araştırdıkça, ihtişam giderek daha belirgin hale gelir. Kainatın başlangıcı hakkındaki son tespitler, genişlemekte olan kainatın, hayranlık uyandırıcı bir hassasiyetle düzenlenmiş olduğunu ortaya koymaktadır.
Evet, tüm kainatta kusursuz bir tasarım ve üstün bir nizam hüküm sürmektedir. Bu nizamın sahibi elbette her şeyi kusursuzca yoktan var eden Allah'tır. Furkan 2. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Çocuk edinmemiştir. Ona mülkünde ortak yoktur. Her şeyi yaratmış, ona bir nizam vermiş, belli bir ölçüyle takdir etmiştir. Fussilet 11.
Sonra duman halinde olan göğe yöneldi. Göğe ve yerküreye isteyerek veya istemeyerek, buyruğuma geliniz, dedi. İkisi de, isteyerek geldik dediler. İlk surede, kainata nizam verdiği ve bir ölçü takdir ettiğini bildirmektedir. İşte yaratıcının koyduğu bu ölçüler, bizim kainat kanunları dediğimiz ölçülerdir. Kainatı bu ölçülerle nizam altına aldıktan sonra, bazı olgulara müdahale etmiştir. Yukarıdaki ikinci surede Allah, dünyaya hayatın mevcut bulması için nasıl müdahale ettiğini belirtmektedir. Bununla, Dünya isimli gezegende hayatın var olabilmesi için, yine kainat kanunları kapsamında, dünyayı güneşe en uygun yörüngeye yerleştirmiş, dünyaya en uygun dönme hızını vermiş, yine hayatın idamesi için gerekli olan mevsimler oluşabilsin diye gereken en uygun eksen eğimini vermiştir. Keza, dünyayı güneşten belli bir uzaklıkta tutan amil, dünyanın güneşin etrafındaki dönmesinden kaynaklanan merkezkaç kuvvetin güneşin çekim kuvvetiyle olan dengesidir. Bu denge, dünyanın güneş etrafındaki dönüş hızına, güneşten olan uzaklığına ve güneşin çekim kuvvetine birlikte bağlıdır. Güneşin çekim kuvveti karşısında, dünya, güneşten tesadüfen en uygun mesafeye ve onun etrafında en uygun dönme hızına sahip olduğu için yörüngesinde sabit duruyor değildir. Tam tersine, dünyayı en uygun mesafeye, yörüngeye yerleştiren ve ona en uygun dönme hızını veren odur. Güneşin çekim gücünü de ayarlayan odur. O, hiçbir etkenin tesiri altında değildir. Hiçbir unsur onun için parametre değildir. Kanunlarını istediği gibi yaratmıştır. Kısaca o, yaratırken fizik kurallarını, kanunlarını esas almamış, bizzat o kanunların kendisini yaratmıştır. Kainat artık, yaratılmış bu kanunlara göre hareket etmektedir. Alimler, müsbet ilimlerle uğraşırken, onun yarattığı bu muhteşem kanunları keşfederler. Bütün kainat, bu kanunlara göre işlemektedir. Bu kanunları keşfettikçe, onu daha iyi tasavvur ve tahayyül edebiliriz. İnsan, ilmi bilgileri tespit edip ortaya çıkarır. Zira bu tür bilgiler yaratılmış olduklarından zaten mevcutturlar. İnsanoğlu, araştırması sonucu bunları tespit eder. Ve Allah, yarattığı kainatın işlemesini üstün bir nizama bağladığından bahsederken, tüm kainatı ilmi kanunlara tabi kıldığını bildirmektedir. Bakara 116. Hayır, göklerde ve yerde her ne varsa O'nundur. Hepsi O'na gönülden boyun eğmişlerdir. Allah, ilmi yaratmıştır ve buna sanatı da nakşetmiştir. Aşağıdaki Pisagor bağıntısının muhteşem şekli ispatı buna basit bir misaldir. Kainatta neye bakarsanız bakın, ince bir mühendislik, ince bir tasarım ve muhteşem bir sistem kendini gösterecektir. Bu Allah'ın kudretinden ve tam hüküm sahibi olmasındandır. Kainatta her an her yerde, tam bir kanunlar şöleni hüküm sürmektedir. Her bir kanun, yeri geldiğinde devreye girmekte, hükmünü icra etmekte ve sonra çekilmektedir. Bir süre sonra kanun, yerini başka bir kanuna terk etmektedir.
Diğer taraftan, kainatta her an sayısız kanun işlemekte, hükmünü icra etmektedir. Hiçbiri, işleyeceği vakti, süresini, vereceği neticeyi asla şaşırmamaktadır. Ve bu nizam, kainat yaratıldığı andan beri sürmektedir. Büyük yok oluşa kadar devam edecektir. Fini de olsa, yaratıcı, kainatı ve işleyiş kanunlarını tarifsiz bir sanatla yaratmıştır. Müminler, bu konuda ilerlemiş ise ve Musevi aleminin çok gerisinde kalmıştır. Çünkü İslam aleminde Allah'ın ilk emri oku olmasına rağmen kara bir cehalet hüküm sürmektedir. Okuma ve tefekkür. Dolayısıyla ilim ortadan kalkmıştır. İslam dünyasında hiçbir keşif yapılamamakta, tamamen İsevi ve Musevi alemi taklit edilmektedir. Netice olarak İslam dünyası, Allah'ın insanoğluna verdiği ilimlerin üzerine eğilmedikçe zelil olmaya devam edecek ve daima kaybedecektir. İlimle meşguliyet, bir taraftan hem Allah'ı tasavvur ve tahayyül etmede engin huşu kapıları açacak, diğer taraftan insanoğlunun istifadesine sunulmuş ilimden maddi gelirler sağlanmasına vesile olacaktır. İslam dünyası ilimle meşgul olmadığından üzerinden gelir elde ettiği hiçbir teknolojik veya ilmi ürün bulunmamaktadır.